Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Tam çatıya çıktım. Kafa kuyruk bir mavi baş kelebek indirdi babamla amcam. Bakalım ne olacak. Babama bak be. Çok asil duruyor ya. Nereden geldi kuş? Ben görmedim.
Kuşlarla birlikte arkalasana. Yem at bu tarafa.
Yatağa benziyor biraz ama
Zaten kümese giriyor oğlum ya.
çok güzel kuş ha, tertemiz.
Acele etme, bırak görsün kümesi de.
Önüne doğru yem at.
Gidiyor zaten kümese gidiyor.
Oo, kendi kendine girdi vallahi. Girmedi. Bakıyor şu an kümese. Güzel kelebek ya. Kafa kuyruk. Şöyle bir bakıyor. Kiremitlere çıkabilir. Girdi. Son dakika bir kazası olmazsa. Evet. Baba yaptı şovunu. Kral. Nasılsın? Görüşmeyeli ne yapıyorsun? Güzel bir poz ver. Amca sen de arkadan poz ver. Kuşu tut kuşu. Kal öyle. Ayarla. Aa, babam poz verecek de o. Oo. Amca kuş çok güzel. Bir daha. Şimdi şu inceleyelim.
Beş.
Güzel ama çok beğendim ya. Hayırlı olsun haneye. O zaman ben tekrar eve ineyim, çayı demleyeyim.
Hareket olursa yine devam.
Aynen arkadaşlar, hareket olursa devam. Biraz da basın açıklaması yapacağız. Kaldığımız yerden devam ederiz. Bugün çok hareketli. Çok kuş geziyor ama.
Buradan Karabaş geçti.
Karabaş mı geçti?
Arap da geldi.
Ha, bir tane de beyaz kelebek geldi.
Döndürdük, indiremedik.
Aynen, kuş çok güzel dönüyordu. Değil mi baba? Ama bir türlü aşağı alamadık. Çok yağmaladık. Aynen.
Çok rüzgar var.
Aynen. Bir de Arap yaladı duvarı. Geldi, hareket var arkadaşlar. Oo, karabaş geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Kuş burada. Amcam kuş atıyor. İndi. Geldi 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 geldi. Oo. Mavi baş mı bu da? Harbi mi? Onu bantlayıp atsana baba yere gelirse. Burada burada amca.
O da mı abi?
O zaman takım olmasın kuşlar. Çok hareketli ya. Hadi bir yağmala. Bugün curcuna ya ortalık. Uçuran uçurana. Onlar var ya, kanser sebebi ya. Onlar direkt satış listesi. İyi baba, ben bir çay demleyip geliyorum. Tamam. Hadi duraklatıyoruz arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir hareket olmadı. Beklenen bir hareket olmadı. Ufaktan yemleme seansı başladı. Ha bir de e, yorumlarınızı okuduk biraz. Yani biz kaçak yakalarken öyle partal üstüne partal vurmuyoruz. Yani gördüğünüz gibi çatı geniş olduğu için oynatmak yeterli oluyor bazen. Uğraştıran kuşlara bayağı yağmalıyoruz ama inecek kuş zaten kendini belli ediyor. Ya dolayısıyla öyle kuş uçurmuyoruz yani. Oynatıyoruz. Alttan kaynak yapıyor demiş de birisi. Onu söyleyeyim dedim yani. Amaç kuş uçurmaksa yani zaten uçum videosu falan yapıyoruz yani. Onun haricinde ee, bugün çok kuş geldi ama bir tek mavi baş kısmet oldu. Bir de dün amcam dolapçı yakalamış. Arap dolapçı. O da geziniyor. Nerede amca o?
Mesut olabilir.
Ha şu. Şu kanadını bantlamadık. Bir şey yapmadık. Saldık, geziyor. Uçtu, indi falan. Kanadında biraz tutukluluk var. Ama zamanla açılır inşallah. Güzel kuş. Burada sürekli kuş uçurmamıza gerek var mı amca?
Ya benim şahsi fikrim. Ben yerine göre kuşlar uçururum. Yerine göre alttan kuş gösteririm. Tabii ki herkesin yorumuna saygı duymak lazım ama lakin işte bizim yerimiz yüksek olduğu için pek kuş uçurmaya gerek kalmıyor. Ben genelde yakaladığım kuşlar hep oynatarak yakalıyorum. Yüksek olduğu için gelip ya sağa iniyor, ya sola iniyor, ya duvara iniyor. E tabii ki yine kuşu da yakalıyoruz biz.
Ama çoğu kuş da zaten gelip kendiliğinden iniyor yani. Buna şahit olduk biz.
Yani öyle kuşlar var ki dönüyor dönüyor, mesela kelebek geliyor, inmiyor.
Bazı kuş var, bakıyorsun gece laf iniyor, kendiliğinden iniyor. Yani bu kuş. Her kuşa da biz kartal vuracağız diye bir şey yok. Yani öyle bir kaydı da yok. Canımız istediğimiz zaman zaten çıkarıyor. Kuşlarımızı uçuruyor.
İşte bu alttan kaynak yapma olmuyor arkadaşlar. Bu sahiden uçurma oluyor.
Yani bunu da belirtelim. Ben özellikle söylüyorum. Uçuracağım zaman uçururum kuşlara. Tabii ki herkesin yorumlarına saygı duyuyoruz.
Evet, yerde kuş yok adam akıllı. Ya uçuracağımız zaman zaten fırçadır, sopadır, her türlü kovalıyoruz zaten. Ha, kaçak geldiği zaman oynatıyoruz yani.
Bakın arkadaşlar, biz daha önce de belirttik videolarımızda. <clears throat> Yakaladığımız kuşları salıyoruz. Giden gidiyor, kalan kalıyor, hiç önemli değil. Bak bu postayı yakaladık. Daha önceki videolarda görmüşsünüz. Şimdi uçurtuyoruz. Bir tane mavi yakaladık. Bak çekebilirsin. Mavi posta. O da alıştı.
Hmm.
Uçuyor bak. Hatta gelir birazdan iner.
Ha bir de şey e, hani yakaladığımız kuşları direkt hani mesela ben evde oluyorum ya da ne bileyim dışarıda oluyorum. Amcam arıyor işte gel kuş indirdim gibisinden. Yani havadan alırken kuşu yani denk gelemedim bir türlü. Hani öyle şey olmuyor. Mesela bugün de zaten mavi başı siz indirmişsiniz, beni çağırdınız evden.
Yani onu her zaman denk getiremezsin.
Ya, ya her zaman aynen denk gelmiyor. Yani öyle biz kendi kuşumuzu falan öyle hayatta yakalamayız yani. Zaten mevki şeyinden yani çok avantajlıyız. Sağdan soldan kuş akıyor. İnen iniyor zaten. O kadar aciz değiliz yani kendi kuşumuzu yakalayacak kadar. Öyle yani.
Bizde yalan kolpa olmaz. Neyse odur.
Yani bilen biliyor zaten. Ya kuşlarımız da belli.
Tanıyan bilen bilir bizi.
Tabii. Yani çok sabit kuşlarımız var yani. Bir takım Macar var. Yani iki tane beyaz kelebek var. Bir takım Arap çapar var kelebek. Üç tane karabaşımız var. Sarı kanatlar belli bangolarda. Kırmızı kanatlar belli. Bir tane döneğimiz var. Uçan, o da dönmüyor zaten. Pırıltı, güzel pırıltı yapıyor diye tutuyoruz bunu burada. Onun haricinde beş tane falan, dört beş tane dolapçı var. Yani kendi kuşumuzu niye yakalayalım yani? Köyde çayırda beslemiyoruz ki, değil mi?
Tabii ki canım. Biz zaten yakaladığımız zaman söylüyoruz. Bak bu kuşu yakaladık diyoruz ve yakaladık. Bak göstereyim, yine göstereyim. Mavaşı yakaladık. Bizde normalde mavaş yok.
Bu mavaşı yakaladık arkadaşlar. Erkek. Güzel bir kuş kendi çapında. Eski tarz mavaşlardan kafa kuyruk gördüğümüz gibi. Yakaladıysak yakaladık. Bitti.
Aynen öyle. Ya bugün de biraz şanssızız değil mi? Rahat yani bugünü beş altı tane kaçakla kapatabilirdik.
Evet. Tabii ki bugün çok kaçak geldi ama işte bugün biraz hava lodos var. Yani fırtına var. Öyle söyleyeyim. Devamlı iki gündür cumartesi pazar. Çok kuş geldi ama arkadaşlar gelen kuşlar her kuş da inecek diye bir kaydı yok. Kimisi iniyor, kimisi iniyor. Kimisi sağa sola iniyor, kalkıyor. Akıllı olan kuşlar.
Yani.
Lakin yakalanan yakalanıyor.
Tabii canım. Evet geldi gene bir kaçak daha geldi ama geri döndü görüyorsunuz. Gidiyor.
Güzel dönüyor, dolapçı.
Aynen.
Çok güzel dönüyor. Görün mü? Döne döne gidiyor.
Neyse şimdilik yani durduralım mı kapatalım mı?
Bence durduralım istersen. Akşam olmak üzere.
Aynen son bir şey yapalım. Son dakika golü olur belki.
Son bir bekleme daha yapalım. Pazartesi tam belli olmuyor akşam üzeri.
Aynen. İyi tamam duraklatıyorum amca. Aksiyon olmazsa da herkes kendine iyi baksın arkadaşlar.